Merhabalar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Bugün sizlere yaklaşık 2 haftadır güncelliğini koruyan bir diziyle geldim. Kapaktan ve videonun isminden anlaşıldığı üzere Zeytin Ağacı'nı konuşacağız bugün. Zeytin Ağacı dizisi neleri temsil ediyor, nelere vurgu yapmak istemiş, tehlikeli tarafları neler, iyi tarafları, güzel tarafları neler? Bugün sizlerle bunları konuşacağız. O zaman hazırsanız başlayalım. Öncelikle dizinin kurgusuna ufacık bir değinmek gerekirse 3 yakın arkadaşın hayat hikayesiyle yola çıkıyoruz. İstanbul'da başlayan hikaye Ayvalık'a kadar devam ediyor. Bizi Ayvalık'a götürüyor. Rakı balık, Ayvalık diyoruz. Karakterlerimiz akıldan ve bilimden yana olan Doktor Ada, YouTuber Leyla ve avukat Sevgi. Karakterlerimiz Ayvalık'a doğru gidiyor dedik. Dizi Sevgi karakterinin kanser olduğunu öğrenmemizle başlıyor. Doktoru da yakın arkadaşı Ada bir takım tedavilere giriyor, kemoterapi alması gerekiyor ve bu şekilde zorlu süreçlerden geçerken tesadüfen önüne çıkan bir haberi görüyor. Aile dizimi seansından bahsediliyor haberde ve apar topar Ayvalık'a gidiyorlar. Orada Zaman Bey'le tanışıyoruz. Zaman Bey karakteri de aslında çok ulvi bir karakter değil. Yüklenen misyonlar gereği daha da böyle ulvi olmasını beklersiniz. Çünkü çok fazla mucizelere gebe oluyor. Çok fazla dediğim gibi insanüstü özellikler verilmemiş. O da rakı içiyor, sarhoş oluyor, arkadaşlarıyla futbol maçları izliyor, kahveye gidiyor vesaire. Normal sıradan insan vazifesi de görüyor. Bu konuda aslında ne yapmak istediklerini anladık açıkçası. Zaman Bey'le tanışıyorlar ve onun yaratmış olduğu ortamda aile dizimi seansına katılıyorlar. Hepsi de çok etkileniyor. Hayatlarında dönüşüm gerçekleştiğini iddia ediyorlar. Ada hariç. Ada birkaç seans daha sabrediyor. Dizimiz aile dizimi ve aşkı anlatıyor. Başka da bir kurgu yapmamışlar. Aslında bu kurgudan öyle güzel hikayeler çıkardı ki sonucu klişeye varmayan, aşka dayanmayan. Bundan yine kaçınıp ne kadar çok yüksek farkındalıklı bir dizi yapmaya çalışsalar da yine sonuç aşka dayanıyor.
Peki Elif, nedir bu aile dizimi diyecek olursanız, aile dizimi terapisi 90'lı yıllarda Bert Hellinger tarafından ortaya konulmuş. Alman asıllı olan Bert Hellinger eski bir papaz aynı zamanda. Dönemi itibariyle yöntemleri çok faşizan bulunmuş. Erkek egemen ve aileye bakış açısı, geçmişe bakış açısı biraz sorunlu görülmüş açıkçası. Bu ortaya koyduğu aile dizimi terapisi, köken aile açılımı durumlarını Brezilya'da kullanmaya başlamışlar. Hatta öyle ki yargı sistemine, adalet sistemine taşımışlar bu durumu. Kocasından şiddet gören kadınların tekrar kocalarına dönmek için böyle seanslar düzenlenmiş. Ya şu çürümüşlüğü görüyor musunuz? Şiddete uğrayan kadınları tekrar kocalarına dönmesi için böyle seanslar düzenleniyor. Bu şekilde bir kargaşaya yol açmış aslında. Bizde de tehlikeli bir yöne doğru kayma ihtimali var. Bizim gibi bilgiyi yüzeysel alan toplumlarda, ne nedir araştırmayan toplumlarda bu işler tehlikeli yönlere gidebilir. Şu an şeyhlerden, tarikatlardan korkarken böylesine akıl dışı, bilimden uzak bir kurgunun yayınlanması aslında tehlikeli bir bakıma. Ki biliyorsunuz ki şu an doktorlarımız yaşadıkları şiddetten dolayı haklarının verilmemesi ve değersizleşmeleri sebebiyle yurt dışına gidiyorlar tek tek. Yakında doktorsuz kalacağız ve bunun kıymetini doktorsuz kaldığımızda anlayacağız açıkçası. Bu tarz diziler yaparak aslında yangına körükle gidiliyor bir taraftan. Biraz propaganda gibi hissediyorum böyle dizileri. Bu konuda çok fazla görüş var. Ben de katılıyorum açıkçası. Güçlü bir propaganda olabileceğini düşünüyorum. Kitaplara referans vermesi itibariyle farkındalıklı bir tarafı varken ve böyle ucu açık dolandırmaya da çok müsait bir ortam açıkçası. O yüzden her açıdan dikkatli olmak gerekiyor. Böyle bir planınız varsa, aile dizimine katılmak istiyorsanız bile çok iyi araştırmanız ve bu konuda uzman olan insanlarla görüşmeniz gerekiyor ki onlar da birazcık pahalı olabilir. Ki baktım yani Instagram'da bugün karşıma çıktı. Aile dizimi terapisi festivali falan yazıyordu. Başlamışlar bile yani bu konuda seanslar vermeye, insanları kabul etmeye. Çok dikkatli olunması gerektiğini düşünüyorum. Konu olarak Zeytin Ağacı dizisinde de aile diziminden dedik. Gen mirası, genetik kodlamalar, atalarımızın yaptıkları bizim şu anki durumumuzu etkiler mi? Bunları işliyor. Zeytin ağacının biliyorsunuz ki çok farklı anlamları var kadim kültürlerde. Örneğin Yunan mitolojisinde bir efsaneye göre Tanrı Zeus bir yarışma düzenler. Yarışmada ona verilen en değerli hediyeyle beraber o kentin koruyuculuğunu ve yöneticiliğini o kişiye verecektir. Bir sürü hediyeler gelir Zeus'a. Tanrı Poseidon ona savaşlarda hiç yenilmeyecek bir at hediye eder. Tanrıça Athena ise ona bir zeytin ağacı verir. Zeus bu zeytin ağacı hediyesinden çok etkilenir Ve o kentin koruyuculuğunu ve yöneticiliğini Athena'ya verir. Hatta ismini de Athena olarak değiştirirler. Daha sonraları Zeus'un çocukları Artemis ve Apollon zeytin ağacının altında doğacaklardır. Ve zeytin ağacının altında doğmak çok köklü bir kültürden, çok köklü bir aileden gelmeyi sembolize eder ve kutsallığı sembolize eder. Zeytin ağacının birçok anlamı var. Bereketi, bilgeliği, arınmayı, yeniden doğuşu, saflığı, barışı ve kutsallığı temsil eder. Hatta birilerine barışma anlamında zeytin dalı uzatmak da deyim olarak kullanılır. Yani çok köklü bir anlamı var aslında zeytin ağacının. Bu dizi bizde zeytin ağacı olarak yayınlanırken diğer ülkelerde Another Self, başka bir ben, başka bir öz olarak yayınlanıyor. Dizide birçok sembol var. Örneğin yaşam çiçeği sembolü var. Yaşam çiçeği de evrenin oluşumundaki geometriyi temsil eder. Bununla ilgili ben bir video yapmak istiyorum zaten. Siz de araştırırsanız çok mutlu olurum. Daha sonra kitaplardan referans alınmıştır. Nuran Evrenşit, dizinin senaristi, katıldığı aile diziminden ve köken aile açılımı gibi toplantılardan çok etkilenerek böyle bir senaryo yazma gereği duymuştur. Ve tabii Seninle Başlamadı kitabını da referans vermiştir. Hatta bizi 24. sayfaya bile yönlendirir. Bu diziden sonra da Seninle Başlamadı kitabını bu arada yok satıyor. Çok kültürlü bir milletiz gerçekten. Dizide görünen diğer bir kitap ise Şems'in Öğretileri, bir sahnede karşımıza çıkıyor. Güzel yönlendirmeler var aslında ama dediğim gibi dikkatli olunması gerekiyor. Aile dizimi bilimsel değildir, olgusaldır. Olgusal ne demek? Neden ve sonuçlara bağlı olarak aralarındaki ilişkiyi ve bağlantıyı temsil eder. O yüzden aile dizimini normal psikoterapi seansı gibi düşünmeyin lütfen. Oyuncu seçimleri çok iyi değildi. Ben beğendiğim oyuncuları söylemek istiyorum sadece. Fırattanış yine gerçekten oyunculuğunu döktürmüş. Seda Bakan da diziyi aslında biraz yükseltmiş. Zaten yaz dizisi, eğlenceli bir tarafı da var bir yandan. Seda Bakan iyiydi. Bir de Rıza Kocaoğlu'nun oyunculuğunu beğendim. Diğerlerine yorum yapmak istemiyorum. Dizide aile diziminden bahsederken atalarımızın yaşamış olduğu iyi ve kötü davranışları kabullenmek gerekiyor. Bence sadece ölen atalar için geçerli de değil bu durum. Yaşayanlar için de öyle. Ama dediğim gibi çocukken babaannemle, baba tarafımla, halalarımla çok fazla vakit geçirdim. Bana örgü örmeyi babaannem öğretti. Onlar küçükbaş hayvancılık yaparlardı. O kuzuların, koyunların bağlamış olduğu ipleri böyle açardı tek tek, bana öğretirdi. Ben de çocuğum daha, öğrenmeye en açık olduğum yıllar. O şekilde öğretti ve ben sonra büyüyüp onu geliştirerek kendime bir sayfa açtım. Bikini örgüleri sayfası ve oradan paralar kazandım. Bu aslında çok ince bir hatıradır. Örneğin bana halı dokumayı öğrettiler halamlar. Onlar gündeliğe giderlerdi. Halı dokumayı öğrendim ve yaparken ne kadar zor olduğunu, o parmakların şuralarının kesilmesi hissi ve o halıları dokurken motiflerin ortaya çıkması hissi başarma hissini de beraberinde getirdi. Bence küçük bir çocuk için, gelişime açık bir çocuk için bu tür şeylerin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Onlar zaten çok üretkenler. Hep doğal beslenirler. Kendi domateslerini, biberlerini, salatalıklarını hep kendileri üretirler. Ben eminim şu an yıllar sonra gitmiş olsam bile onları aynı şekilde kırışıklıkları olmadan aynı şekilde görebileceğimi tahmin ediyorum zaten. Yani aslında demem o ki yaşayan atalarımızı da iyisiyle kötüsüyle kabullenip onlara saygı duymak ve kendi yaşantımızı ona göre belirlememiz gerekiyor. Çünkü aramızda ne olursa olsun kuşak çatışması birkaç yıl bile olsa fark ediyor. Herkes dönemi itibariyle o şekilde yaşaması gerekiyordu ve öyle oldu. Bunu saygıyla kabul edip yolumuza o şekilde devam etmek gerekiyor. Zor bir coğrafyada yaşıyoruz. Geçtiğimiz dönemlerde mübadele dönemleri, savaş dönemleri, kıtlık, yoksulluk, bunların hepsi aslında genetik kodlarımıza işlemiş olabilir. Ama bunun tabii ki %100 kesinliği yok. Sadece bu şekilde olabilir deniyor. Tabii ki de mübadele zamanları yerlerini, yurtlarını terk eden, başka yerlere göçmek zorunda kalan insanların çektiği acılar şu anki bizlerin acısı olabilir. Zeytin ağacının kökleri ne kadar kalın ve sağlam olsa da yaprakları o kadar ince ve narindir. Bu da aslında dizide şu anki yaşamış olduğumuz koşullarda iyi ve kötü olarak atalarımızdan aldığımız her şeyi kabul edip yola o şekilde devam etmek gerekiyor. Dizide saçma olan taraflar çok fazlaydı. Örneğin Ada karakterinin akıldan ve bilimden yana olduğunu söyledik. Birkaç seanstan sonra elinin titremesini geçmesini o seansa bağladı ve hemen inandı. Bunu siz başardınız, ispat edemem ama biliyorum tarzında cümleler söylemesi bilime ve akla gerçekten hakaretti. Tehlikeli olan yanı bu aslında. Ve Sevgi'nin de kanseri bir ay içinde seans sonucu yendiğini düşünerek ilaçları bırakması da çok tehlikeliydi. Eminim öyle bir kitle var ki bu dizidir deyip geçmeyecek, izleyip geçmeyecek. Çünkü yani şu an görüyoruz seanslar dolmaya bile başlamış. Televizyonlarda, kırmızı odalarda seans takip eden insanlar eminim bu aile dizimine de katılmak isteyeceklerdir. Çok acı bir durum aslında. Fırattanış, Yahya Kemal'in bahsettiği kökü mazide bir atiyim sözünün karşılığı gibi. Bunu bir inceleme videosunda görmüştüm. Çok hoşuma gitti. Ati de gelecek anlamına geliyor. Çok anlamlı değil mi? Kökü mazide bir atiyim. Kökü mazide bir geleceğim. Tamamen aile dizimine ve zeytin ağacının köklenmesi, kökünün kalın olması anlamına da geliyor bu ifade. Kalın ve güçlü olması anlamına. Ben her şeyi söyledim galiba ya. Söylemediklerim de içimde kalsın. Artık neyi ne zaman anlattım hiç bilmiyorum var ya.
<laughs> Bunu söylemiş miydim? Hangi videoda söylemiştim? <laughs>